Son günlerde Squid Game'in kamera arkası görüntüleri iyice artmaya başladı. Zaten önceki paylaştığım videoyu da sevdiğiniz için yeni gelenleri de sizlerle paylaşmam mantıklı geldi. Ancak başlamadan önce benim adım Gürcan ve sizden sadece birkaç saniyenizi ayırıp kanala göz atmanızı istiyorum. Eğer hoşunuza giderse abone olmak tamamen size kalmış. Yo ben bu video için geldim diyorsanız ise sadece bir beğeni veya yorum atmanız benim için yeterli olacaktır. Hadi başlayalım. Serinin en popüler yarışması yani bebek oyununu hatırlayalım. Bu sahnede birçok gerçek unsur bulunsa da prodüksiyon ekibi aynı zamanda yoğun CGI kullanımıyla sahneyi tamamladı. Bunun en belirgin kanıtı oyuncuların arkasındaki fon. Aslında gördüğümüz o duvarlar tamamen mavi ekran. Peki neden mavi? Yani normalde yeşil oluyor ya. Aslında bunun cevabı da bir tık basit. Önce şundan başlayalım. Bebek oyununda devasa duvarlar yapmak oldukça maliyetli olurdu. O yüzden bu tür bir taktiğin kullanılması onlar için en iyi seçenek. Peki neden mavi kullanıldığına gelirsek ise aslında sinema dünyasında oldukça yaygın. Yani duruma göre yeşil veya mavi kullanılır. Genellikle yeşil ekran tercih edilse de Squid Game için bu yöntem pek de doğru olmaz. Çünkü oyuncuların kıyafetleri yeşildi ve eğer yeşil fon kullanılsaydı oyuncuları arka plandan ayırt etmek evet gerçekten zor olurdu. Bu yüzden mavi ekran çok daha işlevsel. Şimdi bir diğer farklı sahneye bakalım. Oyuncu 293 hareket ettiği için vuruluyor. Ancak sahneyi yavaşlatırsak bu efekti nasıl gerçekleştirdiklerini görebiliriz. Aslında aktörün göğsüne küçük bir piroteknik cihaz yerleştirilmiş. Bu cihaz patladığında içindeki sahte kan paketi açılıyor ve oyuncunun vurulmuş gibi görünmesini sağlıyor. Çoğu film veya dizi setlerinde aslında paintball kullanılıyor. Bildiğimiz bu boya topları. Ancak hem gerçekçilik hem de pratik bakımından en iyi ya da en etkili yöntem bu diyebilirim. Aktris Jo Yuri'ye göre bu sahnenin çekimleri oldukça gerçekçi atmosfer yaratmış. Yönetmen sahneyi daha da inandırıcı hale getirmek için çekim sırasında gerçekten kukla şarkısını çaldı. Bu oyuncuların doğal bir gerilim yaşamasına sebep oldu ve sanki gerçekten oyunun içindelermiş gibi hissetmesini sağladı. Oyuncuların anlatımına göre bu deneyim hem heyecan verici hem de gerçekten ürkütücüydü. Şimdi Atlı Karınca oyununa geçelim. Bu oyunda yapım ekibi gerçekçiliği arttırmak amacıyla her şeyi sıfırdan inşa etti. Bütün atlı karıncayı ve kapalı odaları dahil. Devasa bir ahşap yapı kuruldu ve özenle çalışıldı. CGI kullanımından tamamen kaçınarak daha organik ve dokunabilir bir set yaratmayı hedeflediler. Hatta atlı karınca mekanizması bile tamamen gerçek desek yeridir. Oyuncular kapılara koşmadan önce dönme zorunluluğu yaşadılar. Mesela şu ana bir bakalım. Geniş bir açıda görüyoruz. Yukarıda devasa bir ışık kümesi var. Bu ışıklar filmdeki renk efektini yaratmak için kullanıldı. Bu yüzden takımlar ayrılmaya başladığında sahne mor bir atmosfere bürünüyor. Ayrıca oylama sahnelerinin perde arkasına dair birkaç detay da gördük. Yönetmen kamera arkası görüntülerinde her oyuncudan sonra neden artık oylama yapıldığını açıkladı. Hatırlarsanız ilk sezonda yalnızca tek bir oylama gerçekleşmişti ve ben bunu bir önceki videomda söylemiştim. Yönetmenin açıklamasına göre bu yeni sistem oyuncular arasında daha fazla gerilim ve çatışma yaratmak için geliştirildi. İşte bu konuşmayı da tam bu kamera arkası sahnesinden öğrenmiştik. Şimdi bu final sahnesine geçelim. Bu sekans prodüksiyon açısından oldukça ilginç detaylar barındırıyor. Öncelikle sahnenin arka planında bir mavi ekran kullanıldığını fark ediyoruz. Bu yüzden duvarlar mavi renkte görünüyor. Tıpkı ilk başta olduğu gibi. Bir diğer dikkat çekici detay ise sahne sırasında bir yapım ekibi üyesinin elinde makinalı tüfek benzeri bir cihaz tutması. Yakından bakarsak bu cihazın küçük gri paletlerle doldurulduğunu görebiliyoruz. Peki bunlar ne işe yarıyor derseniz, görünüşe göre küçük gri paletlerle toz mühimmat kapsülleri yapıyorlar. Yani bu kişi sahnede duvarlara doğru bu paletleri ateşleyerek silah sesleri oluşturuyor ve etrafta kurşun izlerinin çıkmasını sağlıyor. Bu hem görüntü açısından hem de oyuncuların sahneye daha doğal tepki vermelerini sağlıyor diyebiliriz. Ayrıca duvara bırakılan bu işaretler post prodüksiyon aşamasında CGI ile eklenecek kurşun yerlerini gösteriyor. Bir diğer sahnede işe alımcının parktaki anlarını görüyoruz. Ancak burada en önemli kısım Yinu ile gerçekleştirilen Rus ruleti sahnesi. Bu sahnede yönetmen Hwang Dong-hyuk'un sağ tarafta yerde oturduğunu ve Gong Yoo'nun performansını dikkatle takip ettiğini görüyoruz. İlginç bir detay olarak Gong Yoo'nun dizinin üstünde bazı çizimlerin bulunduğu kağıtlar var. Bunlar sahnenin teknik senaryosu olabilir. Yani hangi çekim açılarını kullanacağı ve sahnenin nasıl ilerleyeceğini gösteren yönergeler gibi. Büyük olasılıkla bu çekimden önce yapılan bir prova. Bunu basılı senaryonun açık bir şekilde görünmesinden anlayabiliyoruz. Ayrıca yönetmenin de yatağın üzerinde kendi senaryo versiyonunu tuttuğunu fark edebiliriz. Ancak asıl büyü kurgu ve renk düzenlemesiyle gerçekleştiriliyor. Bildiğimiz sahne bambaşka bir yere geçiyor diyebilirim. Kamera arkası görüntülerinde oldukça sade görünen ışıklandırma final versiyonunda çok daha karanlık ve etkileyici bir hale getirilir. Oyuncu Gong Yoo bile bu karaktere fazlasıyla bağlandığını dile getiriyor. Kariyeri boyunca hep bir kötü karakteri canlandırmayı istemiş. Ancak hiç böyle bir fırsatı yakalayamamış. O yüzden umarım bu karakteri ileride geri oynayabilirim diyor.
Şimdi pentatlon oyununa geçebiliriz. Bu meydan okuma oyuncuların 5 farklı oyunu arka arkaya tamamlamasını gerektiren bir grup mücadelesiydi. Yönetmenin açıklamalarına göre dizinin sadece finali kaldığını düşünürsek daha fazla yeni oyun ekleme şansı olmadığını belirtiyor. Yani muhtemelen geniş bir anlamda gördüğümüz son oyun buydu. Pentatlon seti prodüksiyon ekibi tarafından tamamen sıfırdan inşa edildi ve ahşap malzemeler kullanılarak tasarlandı. Bölümde gördüğümüz neredeyse her şey fiziksel olarak var ve duvarlardaki tablolar, pencereler ve hatta zemindeki daireler bile oldukça net bir şekilde görülebiliyor. Ancak sahneye dikkatlice bakarsak dijital dokunuşların olduğunu da görebiliriz. Üst kısımlardaki monitörlerde mavi ekranlar yer alıyor. Bölümün nihai versiyonunda ise bu ekranlarda dijital olarak geri sayım sayaçlarını görürüz. Böylece oyun ortamı daha gerçekçi bir hale getirilir. Peki neden gerçek bir saat yerine CGI kullanıldı? Bunun temel sebebi prodüksiyon sürecindeki zorluklar. Her bir pentatlon turu yalnızca 5 dakika sürse de çekimler saatlerce devam ediyor. Üstelik sahneler genellikle sırası çekildiğinden gerçek bir saatin doğru zamanla ilerlemesini sağlamak ve süreklilik hatalarını önlemek neredeyse imkansız hale geliyor. Bu nedenle saat post prodüksiyon aşamasında CGI ile eklendi. Kurguda hangi zamanın en iyi görüneceğine karar vererek izleyiciye her şeyin gerçekten de 5 dakikada hissi veriliyor. Ekstra bir detay olarak yönetmen başta bu meydan okumanın her takım için 10 dakika sürecek şekilde planlandığını belirtiyor. Ancak çekim sırasında oyuncuların çoğunun parkuru sadece 5 dakikada tamamlayabildiğini fark edince bu süreyi yarı yarıya indirme kararı almış. Peki siz bu kamera arkası görüntüleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Kafanıza takılan bir yer var mı? Varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.